Günaydın, günaydın. Herkese selam. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü kargomuz Latte'ye geldi. <laughs> Evet, Latte'ye mama söylemiştik ve burada da bakalım Latte'ye bir sürprizler var. Açalım mı Latte? Bak bunlar kimin anneciğim? <laughs> Hadi açalım. Hadi gel. Gel. <laughs> Latte bak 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 burada ne var? O kadar çok güzel paketlemişler ki zor açtım. Evet Latte. Anam bir sürü puding. Puding. Bak hangini yemek istersin? Şimdi seçtireceğim Latte'yi arkadaşlar. Bu hepsi karışık bunların. Aa, bu neyliymiş? Chicken, tavuklu. Bu somon mu? Tuna balıklı. Bakalım hangisini seçecek? Çok merak ettim. Bu da yeşil olan da. Bu da tuna balığı yazıyor ama başka bir şey yazıyor. Scallop yazıyor. Aşkım scallop ne demekti be? Scallop. Bir de codfish diyor. Tuna codfish. Evet şimdi seçtireceğim. Latte gel bakalım. Hangisi? Latte. Hangisi? Hangisi? <laughs> Bunu mu seçtin? Bunu seçti. Tuna balıklıyı seçti. Hadi açalım. Buz gibiymiş bunlar da. Soğuktan geldi ya. Arkadaşlar ben şimdi e, hediye bakma işim vardı. Çarşıya geldim ve çok tatlı bir izleyicimle karşılaştım. Daha önce de beni görmüştünüz değil mi?
Evet, evet tanıyorum.
<laughs> Ay çok mutlu oldum.
Abone olmayı unutmayın.
Ay teşekkür ederim.
Güzel.
Evet. <laughs> Görüştük burada. Yanıma geldi, konuştuk sağ olsun.
Evet. Ay, ay.
Böyle hepiniz gelin konuşalım ya. Vallahi çok güzel oluyor. Ben de çok mutlu oluyorum değil mi anniş?
Evet, çok güzel.
Annemi de tanıdı Reyhancığım. <laughs>
Aynen. Şöyle.
Evet böyle.
Çok tatlılar, çok tatlılar.
<laughs> Vallahi siz de öylesiniz ama ne kadar hoşuma gitti.
Siz de öyle zaten kalp kalbe karşı.
Aynen.
Evet, elektrik aldım yani direkt.
Aynen. Ben ben devamlı sizi tanı şey yaptığım için hani böyle İzban'la falan hep ben bakıyorum diyorum.
Hı hı.
Ayşe sizin eşinizi de gördüm bir kere.
Ya. Evet.
Eşine gösterdim, bak dedim Ayşe geçiyor buraya. Ya sanki kırk yıllık arkadaşın gibi.
Aa. <laughs> Öyle oluyor ama değil mi?
Ben takip ediyorum sizi. Bir de şey vardı sizin e, üçlüsünüz ya Diner ailesi.
Evet. Akşam beraberdik evet.
Öyle miydiniz?
Ha, bugün video at.
E, Kübra Göksu'yu takip ediyorum.
Göksu var bir de. Evet.
Arkadaşlar ben eve geldim. İnanılmaz bir e, hediye arayışı içerisine girdik. Yani ben e, böyle kendimi beğenmediğim bir şeyi, hani kendime gelmesini istemediğim bir şeyi almak istemiyorum. Ve gideceğimiz kişiler de benim çok değerlilerim. Yani Sevilay yengem, e, onun annesi var Güllü teyze. E, hatta hep sizlere böyle bahsetmişimdir büyük ihtimalle kullanırken eşyalarımı. E, Sevilay yenge ben evlendiğim zamanlarda bana çok destek oldu. İşte hatta yatağımı da böyle çeyiz sererken Sevilay yengemle halam sermişlerdi. Sevilay yenge benim dayımın gelini arkadaşlar. Rahmetli dayımın gelini. Ve ben de yeri çok çok büyüktür. E, eşi de zaten dayımın oğlu ama hani Sevilay yengeyle aramızda inanılmaz güzel bir bağ oluştu. Yıllardır böyle birlikteyiz. Hani sırf hediye verme olayı değil, değer de veriyor, veriyoruz birbirimize. Gidiyoruz, hani fazla görüşemesek de birbirimizin hep hayatındayız ve birbirimizden hani bir kötü günümüz olur, iyi günümüz olur, her zaman destekçiyiz birbirimize. O yüzden benim için çok değerli bir insan. Ben de güzel bir hediye almak istedim. Annem de bana keza zaten. Annem de yine çok, o da aynı şekilde Sevilay'a bu olmaz, işte bu yanaşmaz, bu güzel olmaz. Yani öyle düşündük. O yüzden inşallah güzel, naçizane güzel hediyeler almışızdır. Ee, az önce söylüyordum, çeyizimde bana işte fakir dik, dikey süpürgem var. Onu Sevilay yengem almıştı. Yani yıllardır kullanıyorum. sekiz yıldır kullanıyorum. Hep kullanırken de anıyorum. Ee, sonra e, ütümü de Güllü teyze almıştı. Sevilay yengenin annesi. Yani o da bizim hiç farksız yani akrabalarımızdan. Dediğim gibi o kadar güzel bir bağ oluştu ki aramızda. Bu arada tavukları da yakmayayım ha. Sevilay yenge izle bu videoyu. <laughs> Çok güzel yemek yapar. Çok güzel sarma yapar. Ee, yani dediğim gibi çok güzel bir e, akrabalık ilişkimiz olduğu için, ona değer verdiğim için güzel bir hediye aldım. İnşallah kendisi de beğenerek kullanır. Annem de çok güzel bir şey aldı. Artık o gün açarsa, video çekersem sizlere yine göstermiş olurum. Ee, çok aradık annemle. üç saat falan hediye aramışızdır yani. Bir dakika arkadaşlar, sizi şöyle alayım da. Hı. Ben normalde bugün sarma saracaktım. Sarma yapraklarını falan. Hmm. Tavuk yapıyorum da bir yandan da. Tavuk çıkarmıştım. Hani dedim akşam için yaparım. Onları da böyle zeytinyağıyla güzelce pişiriyorum. Ze- yemeklerimde artık çoğunlukla zeytinyağı kullanıyorum. Yine ayçiçek yağı da kullanıyorum ama az derecede kullanıyorum. Şimdi tavuklarımı soteliyorum arkadaşlar. Şu kajun baharatıyla yapacağım. Bugün dediğim gibi ben e, sarma yapacaktım. Normalde evdeydim. Sizlere magnolia ve sarma tarifi çekecektim. Farklı bir magnolia yapacaktım. E, neyse. Onları da yaparız. Bugün magnolia yapabilir miyim bilmiyorum. Gelirken çünkü tatlı krizine girdiğim için ekler aldım geldim. Samet'in de işleri vardı. E, o da evdeydi sonrasında işte. Bugün zaten günlerden cumartesi. Sonra Samet benden önce gelmiş. Tabii benim yapraklar falan her şey burada duruyor. Bakın burada böyle.
Bunları birazdan akşam sararız sizinle birlikte. Bugün çok şeker bir izleyicimle de karşılaştım. Zaten video çektik birlikte. Sağ olsun beni takip ediyormuş, izliyormuş. Hatta kahve içelim dedik birlikte bir gün. Yani inşallah denk geliriz, içeriz arkadaşlar. Çok çok mutlu oluyorum böyle sizleri görünce. Ee, zaten beni de görüyorsunuz. Hani burada nasılsam aynı şekilde videoda da öyleyim. Zaten Reyhan da, Reyhan ismi bugün gördüğüm izleyicim. Ee, dedi yani Ayşe'yi kesin burada görürüm diye düşündüm dedi. Bu arada ben bu tavukları yakacağım kesin bugün. Yarın videodayız inşallah yani. Yarın bu videoyu yayınlamış olurum. Ne dediğimi de her şeyi de unuttum. Hediyeleri seçtik arkadaşlar. Sonra Forbes'i gezdik ama hiç size video çekemedim. Annemle bayağı çarşıda e, gezindik, dolaştık. Hediyelerimizi aldık. Şöyle şu kajun baharatından döküyorum. Çok lezzetli. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz. Hep söylüyorum şu kajun baharatını. Ama biraz benimkisi tortulaşmış. Şöyle vuracağım. Bir de sarmaları da akşam yaparız. Samet de şimdi saç tıraşı olmaya gitti. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Benim o kadar çok yoğun geçiyor ki. Yani çalışmıyorsun dersiniz hani baka, bakınca ama çalışan insandan daha yoğunum <laughs> gerçekten de. İnanılmaz günlerim böyle zaman yetmiyor. Hatta çamaşırlar var makinede. Evet, şimdi aklıma onlar geldi. Bugün normalde evde durup hani çamaşırlarım vardı. Dediğim gibi bulaşıklarım halletmiştim gitmeden önce, çamaşırlarım vardı. Yarın çünkü yağmur bekleniyor İzmir'de. Sonra e, işte öyle bir anda gelişti. Oraya gideceğiz yani pazartesi günü oradayız. Sevilay yengemdeyiz. O yüzden ben de hediyesini aldım. Bu arada neden gittiğimi size de söyleyeyim. Yeni ev aldılar. Rabbim <laughs> önce kendime diyeyim. Sonra da bütün evi olmayan kiracılara nasip etsin. Yani çok çok önemli bir şey ya ev. İnşallah Rabbim bizlere de nasip eder. Şöyle gidince artık Sevilay yengenin duvarlarına sürterim güzelce elimi. <laughs> Öyle bir batıl inanç var. Öyle arkadaşlar dedim sizlere de açayım. dokuz bin iki yüz yirmi dört adım atmışım. Çok iyi yürümüşüm gerçekten ya valla. Güzel oldu. Hediye arayayım derken spor da yapmış olmuşum. <laughs> Arkadaşlar yine geldim, karşınızdayım. Neden benim bulaşığım bitmiyor dersem size deyin, deyin ki bana yorumlara yazın Ayşe. Sürekli çünkü bir şey yapıyorsun deyin. Tavuk yaptım. Tavuğu yedik. Samet tıraştan geldi yedi. Ben de o gelmeden önce yedim. O da sanırım babasıyla konuşuyor. Birazcık rahatsızmış çünkü kayınpederim. Çok öyle önemli bir şey değil ama grip olmuş. Ciklet yanımda, Lattiş kameranın altında şu anda. Şöyle iç harcımı hazırladım. Yine aynı şeyleri koydum arkadaşlar. Tek farkı yeni bahar ekledim. Baharat. İlk kez deniyorum onu. Ee, çok lezzet vereceğini düşünüyorum. Bir de kişniş denemek istiyorum. Kişniş hiç e, kullananınız oldu mu? Onu denemek istiyorum. Bu arada yorumlar geliyor bugün attığım videoya. Aralog videoları devam ediyor. Tam gaz devam ediyor. Video çekmiyorsun diyenlere de buradan inşallah selam oluyordur arkadaşlar. Anladınız beni. Evet, şimdi yapraklarımı sarmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, sarmalarımı sardım. Zaten az vardı. Artık ben var ya aldığım bidonu bitirdim arkadaşlar, biliyor musunuz? O kadar çok sarma sardım ki. Yani bidon bitti ama tekrardan sipariş vereceğim. Çünkü ben çok sarma sarıyorum. O yüzden e, yani yiyoruz biz. Tekrardan yine bir sarma e, yani yaprak siparişi geçeceğim. Kuzenim zaten satıyor bunları. E, şimdi hemen şöyle sarma tencereme koyacağım. Ben nedense hep bununla daha rahat yapıyorum. Bu benim biraz böyle içi e, hep sarma bunda yaptığım için içi birazcık matlaşmış ama bilmiyorum onu nasıl değiştirebilirim. Şöyle hemen dizeyim arkadaşlar. Sarmalarımı bir an önce pişireyim. Güzel oldu. Yani böyle bir atıştırmalık. Sarma bizim için bir yemek yani değil, atıştırmalık gibi bir şey zaten. O yüzden böyle akşamları sarıyorum. Çerez gibi oturup yiyoruz. Maması mı bitmiş gene? He? Aşkım maması mı bitmiş?
Bitmiş hemen nasıl koşa koşa geldi biliyor musun?
Zaten duymasın o sesi o.
Oo, çok acıkmış çok.
Şimdi sarmalarımı pişmeye koydum arkadaşlar. Şunu göstermeyi unutmuşum. Çantamda kalmış. Bunu bana bugün annem aldı. Artık bunların biraz modaları geçti biliyorum ama çok da hoşuma gitti. Yani şöyle bir kafe yazısı yoktu benim kahve köşemde. O yüzden böyle alayım dedi annem de ben sana dedi. Bakalım bunu asacağım şimdi ama karar vereyim güzelce. Ondan sonra asacağım.
Sarmalarımı pişirdim arkadaşlar. Birazcık suyunu fazla koymuşum bu kez ve hemen e, aldım sudan. Yani tencerenin içinde beklemesini istemedim. Daha fazla yumuşamasınlar diye. E, ocağım da bayağı kirlendi. Sarma yapınca hazin son. Ama e, tadı çok güzel olmuş yani, tadına baktım. Artık bir bidon sarmayı e, yaprağı bitirdik dediğim gibi az önce de söylemiştim. Aa, Samet'in ilaç saati geldi. Evet, sarmalarım bu şekilde. Bakın bunu da böyle koydum. Yapıştırdım. Hoşuma gitti. Çok yakıştı burada. Kahve köşemi bu şekilde yaptım. Dizayn ettim yine. Düzenledim. Burada da bir adet lattişko. Az önce latte ile birlikte e, nevresimlerimizi değiştirdik. Latte bana oyunlar yaptı. Battaniyenin altına saklandı. Ve ben latteyi bulamadım. <laughs> Oyun saati geldi aşkım. Oyun saati geldi annem. Biz ısırarak sevişiyoruz arkadaşlar. Isırarak seviyor. Lattiş böyle. Bakın, bakın. Annesini çok özledi. Yazık. Anası mutfaktan çıkamıyor ki onunla oynasın. <laughs> Oğluş bu, oğluş. Ben de size artık bugünlük burada veda edeyim arkadaşlar. Bu arada kabağımı artık yakın zamanda kesmek istiyorum. Tatlısını yapmak istiyorum. Güzel fikirler var aklımda. E, kuplar yapmak istiyorum böyle. Güzel tarifler buldum. Bal kabağından böyle güzel tarifler yapacağım. Şu anda bakın, bakın. Bakın şimdi göstereceğim. Temas bağımlısı. Bakın illaki böyle ayağını ayağıma değdirir. Uyurken de yanıma geliyor falan. Evlat gibi yani, çok seviyorum. Neyse, artık videomu kapatmak istiyorum. Umarım videomu sevmişsinizdir. Artık benim için dinlenme vakti olsun. Çok yoruldum. Yani hiç durmadan iş yaptım ya. Eve geldiğimden beri durmadan iş yapıyorum. Sarma sardım, nevresimleri değiştirdim. Çamaşır astım. Artık biraz daha çamaşır var ama yok, atmayacağım. Gerçekten üzerime başımı değiştirip dinlenmek istiyorum. Hiçbir şey yapmadan oturmak istiyorum, uzanmak istiyorum. Başım birazcık ağrımaya başladı. Yoğun tempolu günler geçiyor. Yine bugün de çok yoğun geçti. Magnolia'yı yapamadım. İnşallah bir sonraki videoda yapmış olurum diyorum. O zaman hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hype puanlarını da hemen kaydırıp sola kaydırıp verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın. Sizleri çok öpüyorum.